Merhaba, bugün yine yılbaşı ağacına güzel bir melek yapacağız. Bunun için iki nokta bir milimlik, bakın şöyle Tulip'in iki nokta bir milimlik tığım var. Makasım kenarda, punch ipim var. Kenarına oya geçeceğiz. Ee, bir de Alize Bella kullanıyorum. Çok güzel bir ip, koton bir iptir. Ve tabii ki zift gibi kahve. Evet, şimdi örgümüze başlayalım. Öncelikle ben şöyle bir sihirli halkayla başlayacağım. Şu ipimin ucunu bulursam bir saniye. Ee, on iki tane ikili trabzan yapacağım. Öncelikle şöyle hemen üç zincirle yukarı çıktım. Bakın sihirli halkamı yaptım ve içine on iki tane dolduruyorum. Yarım saatte örebileceğiniz, isterseniz bunun yeşilden yapın, beyazdan yapın, yani yılbaşı temasına uygun yapabilirsiniz. Pembe yapabilirsiniz, yani o size bağlı. iki, dört, on iki tane dolduruyorum. beş, altı. Şimdi ben fazla sizi sıkmayayım. on iki tane doldurayım, geleyim. Evet, on iki tane trabzanımı yaptım. Şu ipi kenara alayım. Şunları da şöyle kenara alayım. Şimdi ben üç zincirle yukarı çıkıyorum. Şu ipi de arkada şöyle iyice sıkıştırdım. Şimdi her bir trabzanın üzerine çifter batacağım. Şu ipi de arkadan yürütelim. Sağlam olsun. Bakın tam dibine battım. Burası çift oldu. Şimdi diğer trabzanın üzerine geldim. Yine çift yapacağım aynı yuvaya. Aynı trabzanın üzerine çift. Bu sıramızda çift çift batacağız her trabzanın üzerine. Şöyle çift, çift. Evet, bu şekilde her trabzanıma çift çift buraya kadar yapıp geliyorum. Evet, son çiftimi yaptım. Şimdi bunu bakın şu üç zincirin şurasından değil de tam ortasına batıyorum. iki trabzan, zincir ve trabzanın ortasına battım. Şu yürüttüğüm ipim var, onu bir keseyim. Evet, şimdi üç zincirle yukarı. Şimdi bakın tam dibine çift batıyorum.
Şuradan değil, tam bu ilk trabzanların arasına giriyorum her zaman. Buraya bir tane trabzan yaptım, ipi doladım. Bakın şuraya değil, tam araya, içine yani battım. Çift batacağım. Bir tek bir çift olacak bu sıramız. Şimdi çift yaptım. Bir sonraki şuradan tek. Bir sonraki şuraya çift. Bir tek bir çift şeklinde bu sıramızı böyle tamamlayacağız. Fakat şu aralara gireceğiz. Yani hani normalde şuraya trabzan üzerine yaparız ya, oraya yapmıyoruz. Şu aralara yapacağız. Evet, bu sırayı bu şekilde bakın çift tek çift tek şeklinde buraya kadar yapıp gelelim. Evet, son sırama geldim. Şimdi şurada çift başlamıştık. Şurada çift kaldı ve son araya tek giriyorum. Ondan sonra şu başlangıç yerimin tam ortasına batıyorum. Kaydırmayla kilitliyorum. Şimdi bu sıramızda otomatik artmış olacak. Her sırada birer tane artıyor. Yani mesela burada tek oldu. Şimdiki sıramıza çift denk gelecek. İki tane yani trabzan denk gelecek. üç zincirle yukarı çıktım. Bakın tam dibine çift yapıyorum. Bunu zincirde sayıyorum. Şimdi bakın bu alt sırada bir taneydi ya. Şimdi bir, iki trabzan oldu. Yani bu şekilde iki, üç, dört, beş, altı, yediye kadar çıkacağız. Bakın her çift yaptığımızın ortasına çift yapıyoruz. Yani bu sıramız bir çift, iki tek. Bir çift, iki tek olacak. Şimdi bakın iki tekimi yaptım. Bir çift, tam çiftin üzerine çift yapıyorum. İki tek. Şöyle yavaş yapayım. İki tek, bir çift. Evet, şimdi yedi tane olana kadar. Şimdi bu sıra iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi tek, bir çift olana kadar yapıp gelelim. Sonra ipimizi koparacağız. Bir de söylemeyi unuttum. Çok az kafa kısmını yapmamız için elyafa ihtiyacımız var. Elyaf olur, pamuk olur, sünger parçaları olur. E, artan iplerinizle doldurabilirsiniz. Hani şöyle kesiyoruz ya, şu minik ipleri biriktirip içine koyabilirsiniz. Kumaş artıkları olabilir, minik minik kesip. Evet, şöyle onu da söyledikten sonra. Şimdi yedi tek bir çift olana kadar bunu yapıp geliyorum.
Şimdi ben bunu ördüm. Bakın şurası çift, şurası çift, iki, dört, altı, yedi tane tek. Bundan bir tane daha öreceğiz. Şöyle ben size ördüm, hazırladım. Bu da bir eksiği olacak. Yani altı. Bu yedi tekli, bu altı tekli. İki tane böyle parçaya ihtiyacımız var. Şimdi kenarını göstereceğim. Çünkü bu iki parçanın bu büyük olanını şu şekilde, bu gövde kısmı olacak. Bu da kanadı olacak, kısa olan. Şöyle katlayacağız. Biraz sonra göstereceğim. Şimdi şu altı tek bir çift, bunu da hazırlayacağız. Bu da yedi tek bir çiftli olan. Şimdi kenarını göstereyim. Bu yedili olanda şöyle bir şey yapacağız. üç zincir çekip şöyle her bir yuvaya üç zincir batıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde geçiyoruz. Evet. Her bir yuvaya üçer tane batıyoruz. Sonra ipimizi koparıp punch ipine geçeceğiz. Bu böyle. Diğeri kanat olan da yine aynı. Bunda da iki zincir. Şöyle bir tane atlayıp diğerine sık iğne ile bağlıyoruz. İki zincir, bir tane atlayıp ikinciye, iki zincir, bir atlayıp ikinciye, bu şekilde araları ikişer zincirle ve birer tane atlayarak bu sırayı kanatta kanatta böyle yapacağız. Evet, bu da bu şekilde. Şimdi ben ikisinin kenarlarını dönüp geliyorum. Sonra punch ipiyle kenarını geçeceğiz. Evet, iki tane yuvarlağımızı bitirdik. Şimdi şu punch ipini alıyoruz. Şöyle kilitleyelim. Şu ufaktan başlayayım. Bunu şimdi iki iki sık iğne yaparak bütün çevresini dolanacağım. Bu bir oldu. Şu ikinci sık iğne. Diğerine geçtim. Arkadan da ipi yürütelim bu arada. iki sık iğne, iki sık iğne her bir zin yaptığımız zincirin üzerine.
Bu ufak olan kanat, kanada yapıyoruz bunu. Her sık iğnenin içine iki tane dolduruyoruz. Bakın bu şekilde. Bu sıramız da böyle olacak. Evet, bitirdim. Bakın bu şekilde olacak. Bu kanat olacak. Şöyle bu kanadımız olacak. Bunu kenara alalım şimdi. Gelelim diğerine. Gövde olan kısma. Yine punch ipimizi alıyoruz. Şöyle kilitledim. Herhangi bir yerinden şöyle batalım. Sık iğneyle. Şimdi bunu da alttan yürüterek şimdi iki tane aynı yuvaya iki tane sık iğne. Üç tane zincir. bir, iki, üç. Tam dibine batıyorum. Bir tane pıtırcık yaptım. Yine aynı yuvaya iki tane sık iğne. Bir sonraki zincirin üzerine bir tane sık iğne. Şimdi diğer yuvaya geçtim. Diğer zincire. Başlarda ve sonda iki zincir, ay iki sık iğne pardon. üç zincir ortada. Hemen yanına aynı yuvaya iki zin, iki tane sık iğne. Sonra bir yandaki yuvaya geçtik. Bir tane sık iğne ile bağladık. Şimdi aynı yuvaya iki sık iğne, üç zincir. Şöyle pıtırcık yaptık. Yine aynı yuvaya iki tane sık iğne. Hemen yanındakine, şu yaptığımız zincire bir tane sık iğne. Bu da bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Tamamlayıp geliyorum. Evet, şu an gövdeyi de bitirdim. Bakın şöyle katladığımızda şöyle olacak. Şöyle katlayacağız. Bu da gövdesi olmuş olacak. Evet, bu iki parçamızı hazırladık. Şimdi son işleme geldik. Şu iki parçayı kenara alalım. Baş kısmına geldik. Başını yapacağız. Bunun için sihirli halka, sihirli halka yapıyorum. Sık iğne ile yapacağız başı. altı tane dolduracağım içine. iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu iyice sıklaştırıyorum. Sonra çift çift batacağım. Her bir sık iğnenin içerisine çifter çifter batıyorum. Sonra bir tek bir çift, üç tek bir çift olana kadar bu işlemi yapacağım. Şu an çift çift batacağım.
İpimi de yürütüyorum arkadan. Evet, şu an çift batıyorum. Şimdi burası çift, buraya kadar gelelim. Evet, şimdi tam dibine çift batıyorum. Çift sık iğne. Sonra bir tek. Çift. Aynı yuvaya bir tane tek. Bu sıramızda bir tek bir çift olarak olacak. İki tek, bir çift, üç tek, bir çifte kadar yapıp gelelim. Şimdi üç tek bir çift yaptım. Şimdi hiç e, şey yapmayacağım, arttırma yapmadan direkt normal sık iğnemi dönüyorum. Hiç arttırma yok, yapmadan. Böyle beş sıra, dümdüz beş sıra hiç arttırma yapmadan beş sıramı yapacağım. Sık iğne olarak yapıyoruz. Evet, şimdi ben beş sıramı yapıp geleyim. Siz de yapın orada. Şöyle döne döne şöyle beş sıra yapacağız ve buluşalım. Evet, bu şekilde <clears throat> beş sıra yuvarlağımı ördükten sonra şimdi ben şu şekilde yapacağım eksiltmelerimi. Sizler bildiğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela bir tane sık iğne, ikinciyi şöyle aldım, aldım ve hepsini bir çıkartıyorum. Ben, benim şu anki eksiltme sistemim bu. Şunu aldım, hepsini bir çıkartıyorum. Evet, bir sıra böyle şuraya kadar geleceğim. Sonra içini elyafla doldurup tekrar aynı sistem döne döne başı kapatacağım, bitireceğim. Evet, yaptım. Şimdi şöyle elyafından bir parça alayım. Şöyle boncuk elyaf kullanıyorum. Şimdi bunun içini şöyle dolduracağım. Çok sık olmasına gerek yok. Yumuşak olsun. Çünkü çok dolar sert olursa e, ağaca falan astığınızda sarkma olur dallarda. Ağır gelir yani. O yüzden ben şöyle hafif şöyle baş görünümünü versin, yeterli benim için. Biraz daha dolduracağım. Sonra burayı kapatacağım. Sonra dikme işlemine geçeceğiz. Evet, başımı hazırladım. Şöyle şurada. İğne ipliğimi de hazırladım. Etimin ipine geçirdim. Şimdi Şu gövdeyi alıyorum. Bakın burası ön yüzü. Arkaya doğru kıvırdım şöyle. Şu yuvarlaktan bir tık yukarıdan. Sonra şöyle katlıyorum. Sonra kanadı da alıyorum. Şöyle ikiye katlayacağım kanadı. Bu şekilde. Kanat dursun. Öncelikle bunun şurasını dikiyoruz ilk başta. Şöyle şuradan bir bağlayalım önce. Aynı ipinden geçirdim. İsterseniz dikiş ipiyle de dikebilirsiniz. Şöyle şu ikisini tutturalım. En arka tarafından da tutturalım, açılmasın. Bakın şöyle direkt arkaya geçtim. Şöyle öne. Evet, şimdi yapacağımız işlemi söyleyeyim. Fazla uzatmadan. Burayı dikiyoruz. Kanadı buraya dikiyoruz. Ve başı da şu kanatla gövde arasına iğneyle tutturuyoruz. Şimdi ben bunları dikip geliyorum. Evet, şimdi punch ipimi şöyle uzunca çift kat, iki kat geçirdim. Başımı da şöyle diktim. Bakın başı gayet de sağlam, güzel oldu. Şimdi şu punch ipini şuradan şöyle düğüm atmadım. Sonra bunu gizleyeceğim çünkü. Şöyle yapa yapa burada bir meleğin sanki burada başında hani yuvarlak bir şeyleri oluyor ya, <laughs> ismini de bilmiyorum. Şöyle yuvarlak şu başın en üstünden şöyle geçelim. İğne ardı şeklinde yapıyorum. Bu şekilde şuradan bakın böyle oluyor. Evet, son şuraya da bir geleyim. Sonra düğüm atalım.
Şuradan düğüm atacağım. Ve sonra gizleyeceğim bu tek şu kalan ipi. Bir tane daha atsam iyi olur. Açılmaması için. Evet, bu yeterli. Şimdi şuradan batıp şu en üst noktaya çıkıyorum. Çünkü buraya şöyle şu uzunlukta şöyle şey yapacağım. Asma yerini yapacağız. Bakın bu şekilde. Şu uzunluk yeterli. Evet, şimdi bunu da hazırlayalım ve bitmiş olacak artık. Bu kadar basit. Elinizde bir ip ve tığ varsa böyle güzel bir şıklık yapabilirsiniz. Bir tane daha düğüm atayım ve bitti. Bakın. Şöyle çift kat olduğu için şöyle ayırayım. İşte bu kadar. Evet, şimdi şunu şöyle bir yerden gelişi güzel çıkartıp görünmeyecek şekilde. Burası zaten arka kısmı. Şöyle kesiyorum. Şunu da saklayalım. Bunu da tığla çekelim. Evet, sonra iyice gizlendi zaten. Evet, bu kadar. Meleğim bitti. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin diyorum. Şöyle şu şekilde ve hepinize hoşça kalın diyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bu güzel melekle size hoşça kalın diyorum. Hoşça kalın.